Size ufak bir şikayetim var. Aşağıda bin beş yüz yetmiş birinci sokak var. Ece siteleri vardı orada.
Tamam.
üç yüz yetmiş iki konut falan vardı.
Tamam.
Kentsel dönüşüm yüzünden dört yıl kadar önce sitelerimiz yıkıldı.
Sitede mi oturuyorsunuz?
Evet, sitede oturuyordum ben.
İmzalar yüzde doksan altıya geldi.
Evet.
Binalara tebligat çektik. Onlar da boşaltmaya başlamışlar zaten. Yakın zamanda onları da yıkacağız. Ondan sonra başlayacağız.
Sizin açınızdan çok ciddi bir oy kaybı oldu.
Ya mesele oy değil.
Olarak konuşuyoruz.
Mesele oradaki vatandaşlarımızın mağduriyetinin gitmesi.
Evet, mesele oy değil. Zaten ben aslında ideoloji olarak yani karşıt görüşlüyüm açıkçası.
Eyvallah.
Ama belediyede size vermeyi düşünüyordum. Hani bütçenizden dolayı olsun, hizmetiniz daha iyi.
Eyvallah.
Hani C H P belediyelerine göre doğruya doğru.
Tabii tabii. O kadar güzel bir siteniz olacak ki Allah'ın izniyle.
Umarım.
Oradaki dönüşüm zaten mümkün değildi normalde.
Hı hı.
Çok yoğundu sizin siteniz.
Evet.
Çok cüzi rakamlarla neredeyse bedava gibi.
Evet, evet.
Çok güzel daireleriniz olacak. Az kaldı.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Tamam.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Rica ediyoruz. Allah'a emanet olun.